LiaMakine üretimi sıvı gübre tankerleri. Çiftliklerde ve tarla uygulamalarında sıvı gübreyi ve ham gübreyi güvenli ve hızlı, verimli şekilde taşımak ve dağıtmak için tasarlandı. Tank gövdesi tamamen galvanizli veya özel epoksi boya ile üretilir. Bu sayede asitli ve korozyona gübre ortamlarına karşı maksimum dayanıklılık sağlar. Tankerlerimiz üç metreküp ile yirmi beş metreküp arasında farklı modeller üretilir. Üzerlerinde yer alan yüksek debili loblu pompa sistemi sıvı gübreyi hem emer hem de basar. Bu özellik sayesinde tek kişiyle kullanım mümkündür. Arka dağıtım ünitesi farklı uygulama uçlarıyla tarlada eşit dağıtım sağlar. Tank içinde dalga kıran mevcuttur. Bu sayede devrilme yapmaz. Kullanım kolaylığı sağlar. Güvenlik açısından tüm modellerimizde hidrolik fren sistemleri, aydınlatma donanımı, basınç tahliye valfleri standart olarak bulunur. L I A sıvı gübre tankerleri dayanıklı yapısı, yüksek performanslı pompalarla yerli üretim avantajlarıyla her ölçekli işletme için ideal bir çözüm sunar. LiaMakine, güçlü taşıma, verimli dağıtım, yerli üretim güvenini simgeler.